Ufakken biraz çok yaramazdım, yerimde durmazdım. Yerimde durmazdım yani. Şeyden dolayı hani çok hiperaktif olduğum için abim gidiyordu ilk spora, güreşe. Ben de beni de götür, ben yaparım işte bu sporu dedim. Hani o da beni öyle bir gezdirme amaçlı götürdü beni. Ben de oradan öyle başladım güreşe yani. Esat hocam hep bana sen şampiyon olacaksın derdi. Ufaklıktan beri sen şampiyon olacaksın, sen şampiyon olacaksın derdi. Ben tabii inanmazdım şampiyon olacağımı. Ama yaş ilerledikçe işte Türkiye şampiyonu ne bileyim turnuvalarda şampiyon oldukça ben de ona inanıp çok şükür şampiyon oldum. Avrupa şampiyonu oldum. Yani güreş serüvenim böyle başladı benim. Çok güzel karşılandım. Abilerim olsun, kardeşlerim olsun, küçük çocuklar olsun, beni örnek alabilecek işte çocuklar olsun, hepsinden selamlaştım, kucaklaştım. Bunlar beni mutlu etti. Tabii ben de onlara bir örnek oluyorum. Günde Urfa'da günde tek idman yaparak Türkiye şampiyonu oldum. Sonra Aski Spor Kulübü'ne transfer oldum. Orada hep büyük şampiyonlar olduğu için beni oradan buraya Esat Hocam'dan istediler. Orada şimdi güreş serüvenim başladı. Ondan sonra milli takımda, milli takımdan sonra da zaten Avrupa şampiyonu oldum. Önümde dünya şampiyonası var. Dünya şampiyonasında şampiyon olmak. Tabii 2024 olimpiyatları var. Orada da ülkemi en güzel şekilde temsil etmek. Evet, gençler de hayallerini gerçekleştirebilir. Ben hayal ettim, başardım. Onlar da gerçekleştirebilirler hayallerini.
Sedat gelirdi. Sedat da Murat biraz mahallede fazla yaramazlık yaptığı için annesi al bunu da götür orada biraz enerjisini harcasın diye geldi. Tabii biz antrenmana gelip oyun oynarken, çocukları oyun oynatırken zeka seviyelerine bakıyoruz. Murat'ın oyun zekası çok yüksekti.
Ben yani mesela Murat 11 yaşında yanımıza geldi. 12-13 yaşında ben artık bazı milli takım hocalarına, bazı büyük kulüp hocalarına, hatta yurt dışındaki bazı hocalara videolarını gösteriyordum. Ya bu çocuk gelecekte mesela benim takım arkadaşım olan, abim olan, şu an Güreş Federasyonu Başkanı olan Şeref Eroğlu var. Ben onun ayakta mücadelesini hep Şeref abiye benzetirdim, Şeref Eroğlu'na. Derdim bak ikinci Şeref geliyor falan. Ben mesela iftarda hocam, ailemle birlikte oturuyordum. Kız kardeşim, eniştem vardı. İnanın ne yediğimi hatırlıyorum, ne maç nasıl bitti öyle hatırlıyorum. Murat Fırat'ın şampiyon olacağını 12 yaşında ben herkese söylüyordum zaten. 12-13 yaşında ben her konuştuğumuz herkese bu çocuk ileride Büyükler Dünya Avrupa Olimpiyat şampiyonu olacak inşallah diyordum.